Sen? Ya sana aşık olan Kuzey'i seçeceksin ya da 20 yıl önceki Kuzey'i düşünüp duracaksın. Doğal olarak kız erer vereyim. Küsüyorum ben sana. İyi ola. Aha ben de küstüm. Senin şu parmağındaki yüzüğü çıkartırsak mı artık? Sabaha kadar nerede ediyoruz? Biz bütün gece bu helvayı aradık. Karşılıklı aşkın olmazsa olmazı, karşılıklı dur. Bu benim niye hiç aklıma gelmedi acaba? Adem'in narin parmaklarında nasıl güzel duracak, nasıl güzel duracak ya? Mezgit, en sevdiğim balık. Baba hangisini yedik? Bu oh! ağaçın hareketlerine bak. Dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkelesi gibi. Bizans'ın surlarını örsen yine de fethedeceğim seni. Sağ inanmıyorum. Ben de inanmıyorum yani. Ah, ah! Ben Deniz, kalp, damar, beyin, kulak, burun, boğaz, cerrahı, kutsi. Kusuruna bakmayın, kendini cerrah zannediyor. Şule'nin sevgilisinin yanına gideceğim.